Arkadaşlar, bu görsel dersimizde H T M L temel etiket yapısını inceleyeceğiz. H T M L temel etiketlerinden bahsedeceğiz. Body ve head etiketi arasındaki farklılıkları değineceğiz. Bunun için bakanlığımızın web sayfasına gidip buradan örneklerle dersimize başlayalım. w w w nokta meb nokta gov nokta t r adresini açıyoruz arkadaşlar beraber. Şimdi bakın, burası bizim bakanlığımızın web sitesinin arayüzü. Yani bizim kullanıcılarımızı karşılayan kısmı neresi bu sitenin? Bu kısmı. Ama bunun arkasında tabii ki ne var arkadaşlar? Arkasında H T M L kodları var. Zaten bizim de dersimizin konusunu oluşturan temel etiketler bunlar. Şimdi arkadaşlar bakın, burada H T M L etiketleri var. H T M L etiketleri içerisinde head etiketleri var. Ve en altta da e, body etiketi var. Yani bizim sayfamızın görselliğini oluşturan, yani kullanıcıya görünen kısmı, yani body etiketlerimiz var. Şimdi bunlar aslında çok karışık gibi görünüyor ama gözünüzü korkutmak gibi olmasın. Aslında bunlar hepsi bir, böyle birbirlerine tekrarlayan etiketler arkadaşlar. Yani bir etiketten on tane var belki ama hepsi aynı etiket sonuçta. O yüzden e, çok fazla korkmayın. E, gözünüz korkmasın arkadaşlar. Bunları öğrendikçe gerçekten çok kolay olduğunu sizler de göreceksiniz. Şimdi bakın, e, bir web sitesi temelde üç tane etiketten oluşuyor arkadaşlar. Yani e, biz web sayfasını kodlarken, etiketlerimizi açarken üç tane etiket açıyoruz. Bunun için, bunun için hemen e, Visual Studio Code editörümüzü açalım arkadaşlar. Ve burada H T M L içerisinde bir H T M L klasörü oluşturmuştum ben masa üstüne. Bunu önceki derslerimizde kurulumda anlatmıştım. Bunu silelim arkadaşlar. Şimdi isterseniz yeni bir tane H T M L klasörü içerisinde bir dosya oluşturalım. Buraya da ismine temel H T M L etiket yapısı diyelim. Uzantısı H T M L olacak arkadaşlar. Onunla yazdık ve açtık. Şimdi bakın arkadaşlar. H T M L sayfaları H T M L etiketleriyle başlar, H T M L etiketiyle biter. İçerisine head etiketleri ve body etiketleri alırlar. Tamam. Burası anlaşıldı. Şimdi body etiketleri dediğimiz kısım kullanıcıya görünen kısım. Head etiketleri de arkadaşlar tanımlamaların yapıldığı kısım. Örneğin mesela bizim ne gibi tanımlamamız olabilir? Site başlığı olabilir mesela. Site başlığı ne diyebiliriz buna? Temel H T M L etiket yapısı diyebiliriz. Evet. Bunu yaptıktan sonra isterseniz çalışmamıza bir göz atalım arkadaşlar. Klasörüme gidiyorum ve çalıştırıyorum. Bunu bu şekilde de çalıştırabiliriz. Veya arkadaşlar şuradan şunu kapatalım. Visual Studio Code editöründeyken F beş tuşuna bastığımızda Enter tuşuna basarak seçili olan tarayıcıda bize bunu e, ön izleyebiliriz arkadaşlar. Bakın şu anda sayfamda sadece başlık olduğu için sadece başlık çıkıyor. Eğer ben body etiketi içerisinde de bir şeyler kodlasaydım arkadaşlar ne yapacaktı? Bana sayfamda bunlar görüntülenecekti. Örneğin bir tane bir başlık etiketiyle başlık yazalım. Ee, ne diyelim? Temel H T M L etiket yapısı diyelim arkadaşlar.
Ve kaydedelim. Bakın bunu ben yeniledim, çalıştırdığım zaman ne yaptı arkadaşlar? Buradan bana e, bir başlık attı ve bunu body içerisinde yaptı. Ben buraya sayfaya sağ tıklayıp evet, şunu e, aktif, aktif yapalım. Evet. Buradan sayfaya sağ tıklayıp sayfa kaynağını görüntüle dediğimde bana buradan yazdığım etiketlerin hepsini çıkarıyor. Bakın arkadaşlar, burada H üç yazmasına rağmen sayfam çalıştığında burada herhangi bir H üç diye bir şey yazmıyor değil mi? Çünkü bunlar bizim web tarayıcımız, tarayıcımız tarafından yorumlanıp bizlere bunlar gösteriliyor. Evet, şimdi arkadaşlar burada e, bahsetmek istediğim diğer etiketler de meta etiketleri. E, meta etiketlerini biz kullanıyoruz arkadaşlar genellikle. E, meta etiketleri e, arama motorlarının web sitelerimizi e, daha rahat indekslemek için kullanılan e, bir, bir takım e, etiketler. E, dört beş tane kullandığımız temel etiket var. Onları da arkadaşlar şurada e, W üç Schools sitesinde e, bakabilirsiniz. Şöyle W üç Schools meta etiketleri yazdığınızda zaten direkt sizi oraya yönlendirir. Arkadaşlar burada bileceğimiz e, dört beş tane etiket yazmış. Bunları hemen teker teker açıklayalım. Evet, charset U T F sekiz. Sitenizde Türkçe karakter problemleri çıkmasını istemiyorsanız bu e, meta charset'i sitenize dahil etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa sitede bazen Türkçe karakter problemleri yaşanabiliyor. Devam edelim. Arkadaşlar description dediğimiz sitemizin tanımı, yani sitemizin açıklaması gibi bir şey düşünebiliriz. Bunu da şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu da ben yazayım elle. Meta diyoruz. İçerisine geliyoruz. Name'i ne olacak arkadaşlar? Description. Description. Content dediğimizde içerik. Yani bizim description'da belirttiğimiz içerik yazıyoruz. Buna ne diyelim? H T M L dersleri diyelim mesela. Dersleri diyelim. Tamam. Şimdi diğer meta name'imiz, sitemizi Google'da ararken arama motorlarında bildiğimiz gibi anahtar kelimeler kullanıyoruz. Bu anahtar kelimelere göre indekslemeler yapılıyor. Burada da keywords diyelim arkadaşlar. Keywords diyoruz. Bu da sitemiz aranırken kullanılacak anahtar kelimeleri belirtiyor. Buraya ne diyelim? H T M L e, ders, video dersler, E B A diyelim. Bunların hepsini araya virgülü ne yapacağız? Ayırıp kullanacağız arkadaşlar. Devam edelim. E, diğer etiketimizi görelim. Arkadaşlar author etiketimiz var. Sitemizi kimin kodladığıyla alakalı bir etiket bu da. Meta name diyoruz arkadaşlar. Author content Metin Özcan. Bu şekilde bunu da ne yapıyoruz? Yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra burada bir tane de e, son bir etiketimiz daha var arkadaşlar. Bu da önemli bir etiket. E, meta etiketi. Viewport etiketi de web sayfamız e, daraltıldığında, e, yani sayfamız e, Sığdırma sığdırmasını ayar. Nasıl nasıl söyleyelim bunu? Mesela biz bunu e, daralttığımızda içeriklerimiz de bununla beraber küçülmüyor yani. Ne yapıyor? Daralıyor. E, farklı bir sayfa yapısına bölünüyor. Yani responsive yapıya bölünüyor. Bunu da ileride anlatacağız zaten. E, bunu da bu şekilde bir kullanım var arkadaşlar. Viewport etiketinde sayfamızda kullanmamız gerekiyor. Bunu da direkt buradan kopyalayıp e, yapıştırabiliyorsunuz. Şöyle yapalım arkadaşlar bunu da. Bunu da buradan kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. Bakın arkadaşlar, bunları yapıştırdım ve sayfamı son adıyla kaydettim ve bir daha bir görüntüleyeyim. Bakın, meta etiketlerinin hiçbir tanesi body içerisinde görünmüyor değil mi? Bunlar nerede görünüyor? Bunlar benim sayfa kaynağımda görülüyor. Yani bunlar benim sayfamın arka planında çalışan kodlar. Ama benim kullanıcımı karşılayan kısım da burası. İşte arkadaşlar, temel H T M L e, etiket yapısı dediğimiz kısım bu. Biz e, bundan sonraki çalışmalarımızda bu etiket yapısını kullanarak ne yapacağız arkadaşlar? Çalışmalarımızı hep beraber yapacağız inşallah. E, bundan sonraki derslerimizde de videolarımızı kısa kısa tutacağım. Etiketleri orada anlatacağım sizlere. Kısa kısa anlatacağım. Yani size çok sıkmadan hem çalışması kolay olur hem derslerin takibi kolay olur açısından. Evet arkadaşlar, bu derste anlatacaklarım bu kadar. Ee, bir sonraki derste görüşmek üzere.